Pandemiyle birlikte artan e-ticaret kavramı hayatımızda daha fazla yer almaya başladı. Bununla birlikte Amazon markası 2020 yılında dünyanın en değerli markası ve Amazon kurucusu Jeff Bezos ise dünyanın en zengin kişisi olarak listede yerini aldı. İçinde bulunduğumuz sene ise bilir kişiler e-ticaretin daha fazla yapılacağını ve hayatımızda çok daha fazla yer kaplayacağını öngörmektedirler. Amazon Türkiye 2018 yılında hayatımıza girmiş olmasına rağmen bu sayede hızlı bir şekilde ilerleyeceğini rahatlıkla düşünebiliriz. Peki yıllardır geleneksel ticaret yapan tüccarlar veya fırsattan istifade Amazon'da satıcı olmak isteyen kişiler bu işi nasıl yapacaklar? Aslında yaklaşık bir senedir tüm videolarımızda adım adım Amazon'u anlatmaktayız. Bu videomuzda da reklamlarımıza yön vererek nasıl web görünümünüzü artırabileceğinizden bahsedeceğim. Herkese selamlar, ben Amazon Blog'tan Tansu. Ticaret hayatınızın olmazsa olmazlarından biri içinde bulunduğunuz pazardır. Amazon pazarı da satıcılar için Amazon pazarlama hizmetlerini yani Amazon Marketing Services'i bir süre önce hayata geçirdi. Bu hizmet tüccarlar için self-servis olan tıklama başı maliyet şeklindeki reklamcılık türü olarak bilinmektedir. Amazon'un sponsorlu ürünler, başlık arama ve ürün görüntüleme reklamları gibi çeşitli pazarlama programlarını zaten biliyorsunuz. PC ve mobil cihazlarda bulunan bu biçimler arama motorlarında görünürlüğünüzü arttırmanıza yardımcı olmak için oluşturulmuştur. Amazon bu anlamda pazar satışlarınızda size eşlik etmek istiyor. Ne kadar çok satarsanız o kadar fazla komisyon alacağınız bir kazan kazan ilişkisi oluşturuyor. Amazon Marketing Services de tam olarak bu noktada tüccarlarına daha iyi hizmet vermek için 3 farklı reklam çözümü sunuyor. Bu 3 reklam türünden bahsetmeden önce bilmeniz gereken birkaç husus bulunmaktadır. Öncelikle Amazon Marketing Services reklamları aynı Google AdWords reklamları gibi aynı mantıkta çalışmaktadır. Yani kendi ürün ve markanız için belirleyeceğiniz bir bütçeyle hedef kitlenize reklamlarınızın sunulmasını sağlamaktadır. Reklamınıza tıklandıkça da toplam bütçenizden düşülerek reklamınız görüntülenmektedir. Ayrıca bilmeniz gereken bir diğer husus ise Amazon mecrasında reklam vermek için Amazon'da satıcı olma şartı da bulunmamaktadır. Bu sebeple de farklı mecralarda satıcı olan kişiler de son zamanlarda Amazon'da fazlasıyla reklam vermeye başlamışlardır. O halde şimdi size biraz Amazon Marketing Services reklam türlerinden bahsedeyim. Sponsor listeleri bir ürün için özel olarak görünebileceğiniz ve anahtar kelimelerle yalnızca ürününüzü hedefleyebileceğiniz reklam türüdür. Reklamınızı ürününüz üzerinden hedefledikten sonra arama sonuçlarında veya Amazon web sayfasında ürününüz görünebilir ve ardından ilgili ürünün sayfasına dönebilirsiniz. Böylece müşteriler ürününüzün ayrıntılı açıklamalarına erişebilirler. Bir diğer reklam türü ise başlık aramalarıdır.
Bu hizmet markanın tanıtımına adanmıştır. Müşteriler tarafından kullanılan terimlere hedef alır ve ülkenizin pazarında arama sonuçlarının ilk sayfasının en üstünde görünür. Tüccarlar daha sonra Google'ın web sitesinin belirli bir sayfasına ve hangi müşterilerin detaylı bilgi bulabileceklerine geri döner. Son reklam türü ise ürün görüntülü reklamlarıdır. Aslında ürün görüntülü reklamları Amazon'un standart reklam türleri içinde de bulunmaktadır. Bu sebeple bu reklam türüyle alakalı daha fazla bilgi almak için web sitemizi ziyaret ederek ücretsiz eğitimlerimize katılabilirsiniz. Bu bilgilendirmeden sonra kısaca ürün görüntülü reklam türünden bahsedeyim. Bu hizmet belirli bir ürüne adanmıştır. Dikkat etmeniz gereken noktaysa ürünleriniz internet kullanıcısının çıkarlarına uygunsa görünmenizdir. Sonrasında ise benzer veya tamamlayıcı rakiplerin ürün sayfalarında görünürsünüz. Son olarak size birkaç ipucu vereceğim. Biraz önce de bahsettiğim gibi artık Amazon'da satıcı olmayan tüccarlar da Amazon için reklam vermeye başladı. Çünkü Amazon markası dünyanın en büyük e-ticaret sitesi olarak kabul edilmektedir. Bu da en fazla tüccar ve müşteri trafiğine sahip bir platform olduğunu göstermektedir. Siz de tam bu noktada Amazon'da reklam vermeyi düşünebilirsiniz. Hangi e-ticaret sitesinde tüccar olduğunuzun hiçbir önemi yoktur. Amazon'u bu noktada dünyanın en büyük mecralarından biri olarak düşünebilirsiniz. PC'ler, tabletler, akıllı telefonlar gibi tüm cihazlar üzerinden birçok kullanıcıya dokunabilirsiniz. Reklamlarınızı vurgularken web sitenizin bir sayfasına başvurabilirsiniz. Bu açılış sayfası elbette aynı ürünü Amazon reklamlarınızla ve web sayfanız üzerinden aynı teklifle anlatmak gibi temel ölçütlere göre optimize edilmelidir. Amazon mecrası içinde doğru adımları atarak marka bilinirliğinizi önemli ölçüde artırabilirsiniz. Bu sayede satışlarınızı arttırma imkanı bulabilirsiniz. Amazon Marketing Services reklamları sayesinde sayfanızın web görünümünü nasıl artırabileceğinizden bahsettim. Videomuzun sonuna gelmişken videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki linklerden sosyal medya hesaplarımıza ve ücretsiz eğitimlerimize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.